Evet, bölgenin en güçlü kanalı G R T T V'den herkese merhabalar. Bu haftaki konuğumuz Doktor Deniz Yükselir. Evet Deniz Hanım, sizleri tanıyalım.
Evet hocam, ben Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum. Hep doktor olmak istemiştim. Kısmet bugüneymiş. Beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Şu an çok mutluyuz sizleri konuk ettiğimiz için. Bu hafta bizlere neler anlatacaksınız?
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun.
Hocam yine olmadı ya. Yine doktor olamadık.
Kralı çek, çek, kraliçeyi çek, çek, düşmana çek, çek, dostuma çek, çek. Görünce hepsine dertlenecek. Oradan çek, buradan çek, var mı güzel bizden tek?
Çek bebeksi tenini çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Al bu lafım sana üstüne çek. Onları...